Hepinizin bildiği gibi kurban ibadeti bir dini vecibe. Bunu e, siz hayırsever vatandaşlarımız Kızılay'ımıza bağışlayarak e, ihtiyaç sahiplerine daha emin ellerde ulaşmasını sağlamış oldunuz. Bu toplantıyı tertip etmekteki amacımız da bunun hem bir arada olup tanışmak hem de daha yaygınlaşmasına vesile olmak için e, toplantıyı tertip etmiş olduk. Bizler göreve geleli yaklaşık bir altı aylık bir zaman oldu. Bu zaman zarfında elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Bayrağı aldığımız yerden daha üst bir yere getirmenin amacı ve gayreti içerisindeyiz. Bu vesileyle sizleri buraya çağırdık. Zahmet ettiniz, geldiniz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah daha başka faaliyetlerde, daha güzel günlerde tekrar bir arada olma temennisiyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi e, bu yaptığınız yardımlarla ilgili hem bir teşekkür mahiyetinde hem bir minnet mahiyetinde genel merkezimizin bizlere göndermiş olduğu teşekkür belgelerini ve kavurmalarınızın da, da kavurmalarınızdan da birer numuneyi sizlere sunmak için e, ben elimdeki şeyi da, dağıtmaya başlıyorum. Önce en yaşlı bağışçımız olarak Fedai amcadan başlayalım. Fedai Karabıyık amca ve Seher Karabıyık amca e, hanımefendi e, belgesini ve kavurmasını bizden alıyor.
Evet,
Fedai amcacığım buyurun.
teşekkür ederim.
Bunlar da sizin.
Ha, tamam, sağ ol.
Fedai amca. Şuraya.
Şuraya.
Hı hı, en başa.
Bunu mu?
Bir de Seher teyzem atacak.
Yani bu belgeyi de imzalamanızdaki kasıt genel merkez
Atan şuraya.
Altına.
e, gönderilerimizin yerine ulaşıp ulaşmadığıyla ilgili bu belgeyi imzalattı, bizden geri istedi o manada.
Fedai amca şuraya. Heh.
Yoksa e, başka bir şey yok.
Evet, bunu genel merkeze dağıttığımıza dair geri gönderiyoruz.
Evet. Şöyle ortada bir alayım.
Sana kıyma.
Evet, yönetim kurulu arkadaşımız ve aynı zamanda bağışçımız Tevfik Yapıcı. Süreyya İlhan ve Nilüfer İlhan hanımefendiler. Gelmediler. Tamam. Rabia Karayiğit.
O da anneleri, o da yok.
O zaman.
Sermet Özbakır. Evet, hanımefendiye vereyim.
Sermet Bey yok demiştim. İyi ki geldi.